Merhaba arkadaşlar, konumuz Luke Sandoe. Videoya girmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bu size ürettiğim içeriklerin tamamını, hatta fazlasını, bazılarının videolarını yapmıyorum çünkü, benim web sayfamın haber bölümünde bulabilirsiniz. Web sayfamın haber bölümünü görüyorsunuzdur zaten. Haftada 4 ya da 5 içerik giriyoruz. Hem haber bölümüne hem blog bölümüne. Oradan da takip edebilirsiniz. Luke Sandoe'yi kısaca özetlemek gerekirse, Dorian Yates'ten sonra İngiltere'nin en başarılı vücut geliştirmecilerinden biri olarak geçiyordu. 2019 yılında ilk defa olimpiyaya katıldığında başarılı olamasa da önümüzdeki tarihlerde çok başarılı olacağı söyleniyordu. En azından profesyoneller böyle söylüyorlardı. Gerçekten de inanılmaz bir fiziği vardı Luke Sandoe'nin. Maalesef 31 yaşında vefat etti. Bundan evvel Luke hakkında iki tane video yapmıştım. Bir tanesi yaklaşık 6-7 ay evveldi. Luke Sandoe intihar etti diye söylemiştik. Sonrasında ailesinden güncelleme geldi ve ailesi Luke'un 32. doğum gününde Luke intihar etmedi, Luke kalp yetmezliğinden öldü. Ailesi dün gece tekrardan Luke Sandoe'nin sosyal medyasından bir paylaşımda bulundu ve Luke için bir fon kurduklarını, bu fona bağış yapmamızı istediklerini, bu fon sayesinde Luke'u hatıralarda yaşatacaklarını ve bu fonun gerçekten birçok insanın hayatını kurtaracağını. Bu fon arkadaşlar kalp vakfı tarzında bir şey, bir vakıf ya, bizde vakıf olarak geçer, onlar da fon olarak geçiyor. Luke'la alakalı ellerinde olan anı fotoğrafları, hatıra fotoğrafları lütfen bizimle paylaşın, sitemize koyun diyorlar. Ve de Luke'la alakalı elinizde fotoğraf varsa Luke'la alakalı bir albüm oluşturacağız diyorlar. Ve ayrıca web sayfasında da zaten böyle bir albüm yapmışlar. Fakat hani bundan sonrasında nasıl bir şey yapacaklar bilmiyorum. Bir kitap oluşturmak istiyorlarmış. Evet, ailenin yapmak istediği gerçekten çok güzel. Çok fazla hayat kurtarabilirler. Bu kalple alakalı fon oluştururlarsa en azından böyle kalp yetmezliğiyle alakalı gücü kuvveti olmayan insanlara, yani maddi gücü olmayan insanlara destek olabilirler. Onun dışında başka neler yapacaklar bilemiyorum. Şu anda hani alınan bilgi bu kadar, ya verilen bilgi bu kadar. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Evet, yeni gelecek olan videoları kaçırmamak için abone olun ve bildirimleri açın. Şurada çan şeklinde bir şey var. O çan şeklindeki şeyi de açın abone olduktan sonra. Ve de videomu beğendiyseniz o beğen tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Evet, o zaman görüşürüz.